Bizim yaprağı bağ arasında. Benim adım Hıdır. Benim elimden gelen budur. Böyledir bu. Hayat böyle. Ben Ahmet Hamdi Toraman, Celalköy doğumluyum. bin dokuz yüz elli üç doğumluyum. Babamdan kalma bir kamyonumuz var. Elimden geldiği kadar onarmaya çalıştım. Bir felsefem, şöyle bir felsefem var benim. Geçmişine sahip çıkmayan geleceğine sahip çıkamaz. Bir mücadelem onun içinde ve elimden geleni yaptım. Ee, şöyle, bu araba babam zamanında eniştemle beraber kullandılar. Taş çektiler, pancar çektiler, yolcu çektiler, her şey yapıldı. O zamanın geçerli olan bir arabasıydı. Benim için geçmişimi ifade ediyor. Benim bir kuralım var dedim ya az önce belirttim. Geçmişi güzel bir şey. Geçmişe sahip çıkan dünyada en güzel sağlıklı kişidir. İnsana bir güç verir, istek verir, arzu verir, ne bir coşku verir, bir hayali yaşar. Hayalle yaşamak güzel bir şey. Ama onu yaşayabilirsem ne mutlu. Bu, o, anne, babam öldü. Şimdi ben çalışıyorum ona. Çalışıyorum dedim şu. Sadece bakımını yapıyorum. Festivallere gidiyorum, e, kurtuluşlara gidiyorum, tören geçişlere gidiyorum. Kliplere gitmeye çalışıyorum çağırırlarsa, e, filmlere çağırırlarsa gidiyorum. Elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum mümkün mertebe. Bir şey, tören geçişlerinde elleri milletin böyle vurmaktan, şaplatmaktan kabarıyor, kabarıyor. O kadar hoşuma gidiyor, o kadar gururlanıp ki coşasım geliyor, gökyüzünde uç, uçar gibi hissediyorum kendimi. O kadar güzel. Coşuyorum ve şöyle, her görende coşuyor. Hoşuma, hoşuma giden de zaten beni mutlu eden de o. Ne kadar mücadele etsem araba için azdır onun yanında, o coşkuya karşılık. Araç bin dokuz yüz elli bir doğumlu. Ben bin dokuz yüz elli üç doğumlu. Aramızda iki üç yaş falan fark var. Biraz yaşlı olduğu için maalesef biraz sıkıntılı, sıkıntı yaşıyoruz onunla biz aramızda arada bir. Ufak tefek arızalar oluyor. Onarması biraz güç oluyor. İşte elimden gelince yapmaya çalışıyorum. Onarmaya çalışıyorum. Elimden geldiği kadar ömrüm olduğu sürece onu ayakta tutmaya çalışacağım. Duygusal olmaz. Benim gençliğim onun üstünde geçti ya. Kimse de kamyon yok ya, bende kamyon vardı. Babamın kamyonu vardı. Kullanabiliyordum. on iki on üç yaşında ben kamyona bindim ya. Ne kadar güzel bir şey. Hangi kula nasip olur? Hangi gence nasip olur? O güzel bir şey. Bana nasip oldu bunlar.
Esnaf ve Sanatkarlar Odası'na ait araçların tören geçişlerini izliyoruz.